Evet sevgili dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz aslında hepimizin sürekli mutfaklarında olan, özellikle tatlıların üzerine de koyduğumuz çok masum bir tatlı. Nedir? Bugünkü konumuz yine fitoterapinin krallarından bir tanesi olan e, tarçın. Sevgili dostlar, tarçın nedir? Ne işe yarar? Günde bir bardak tarçın çayı içersek bizlere nasıl bir fayda sağlar? Kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Kimler kullanamaz? Bugün bunları anlatacağız sevgili dostlar. Öncelikle sevgili dostlar, dünyanın en iyi tarçını Seylan dediğimiz Sri Lanka bölgesinde çıkar. Sonrasında Endonezya, sonra Vietnam ve Çin. Zaten Çin'in satımı kesinlikle yasaktır. Vietnam kesinlikle önermiyoruz. Ya Seylan tarçını ya da Endonezya tarçını öneriyoruz sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Ama en iyisi Seylan tarçınıdır. Günde bir bardak Seylan tarçını çayı içersek bizlere nasıl bir fayda sağlar? Bunları anlatacağım sevgili dostlar. Öncelikle günde bir bardak çayını içtiğinizde sindirim hastalıklarına, reflü, gastrit, ülser, helikobakteri, kandida gibi birçok sindirim problemlerine iyi geliyor. Mide ekşimesi, ülseraktif kolit dediğimiz problemlere iyi geliyor. Bunun yanı sıra toksin temizliği sağlar ve tip bir, tip iki diyabette özellikle kan şekerinin dengelenmesinde ve insülin salınımında mükemmel destek sağlar. Tokluk verir. Özellikle leptin hormonu dediğimiz tokluk hormonunu mükemmel derecede bastırır. Özellikle hanımefendilerde muayyen günlere yakın tatlı krizleri olduğu zaman bir parça kadar kırıp ağzınıza atıp birazcık emdiğinizde, özellikle dilinizin altına koyduğunuzda beş dakika içinde tatlı krizlerinizin gittiğini ve o süreçlerde kalori almadan kilo kontrolünüzü destekleyerek o süreci geçirdiğinizi görebilirsiniz. Şişkinliği giderir. Özellikle sürekli ne yesem şişiyorum, hazımsızlık problemi yaşıyorum diyorsanız kesinlikle öneriyoruz. Pankreas detoksu yapar, safra kanal temizliği sağlar ve özellikle mesane genişliği sağlar. Bu da ne demektir? Sürekli mesane darlığı yaşıyorsanız, sürekli idrar yolu problemleri yaşıyorsanız, sürekli e, lavaboya gidiyorum ama idrarımı düzgün tahliye edemiyorum diyorsanız kesinlikle günde bir bardak içmelisiniz. Gaz söktürür, kilo vermenize destek olur ve metabolizmayı hızlandırır. Kokladığınızda bunun içindeki uçucu yağlarda mükemmel beyni destekleyen, reseptörleri destekleyen mükemmel uçucu yağ grubu var. Bu da sevgili dostlar kokladığınızda zihin metabolizmasını hızlandırır ve zihninizi açar. E, koku kaybınız varsa e, koku e, kaybınızın tekrar burun reseptörlerini destekleyerek geri gelmesini sağlayabilirsiniz. Metabolizmayı hızlandırır. Vücutta özellikle günde bir bardak içtiğinizde zatüre kaynaklı akciğere herhangi bir leke oturmuşsa ya da akciğerle alakalı bir probleminiz, bir geniz akıntısı probleminiz varsa kesinlikle giderir. Regli sancılarını azaltır ve süreci hızlı geçirmenizi sağlar. Hanımefendiler için söylüyorum. Mide bulantısını giderir. Bunu bizatihi ben de denemiştim. Ee, kesinlikle çayını içtiğinizde mide bulantısını hızlı bir şekilde hemen kesiyor. Akciğer hastalıklarında mükemmel derecede öksürük kesme ve özellikle ağız içi yaraları ve afları giderme özelliği var.
Sistitin iş, e, hızlı bir şekilde önüne geçiyor. Hanımefendilerde sistit ve idrar yolu enfeksiyonlarının önüne geçiyor. E, gözleri besler. Özellikle gözlerin kanallarında kireçlenme varsa göz kanallarınızda bunun açılmasına çok güzel destek veriyor sevgili dostlar. Duyu kaybının önüne geçer kulaklarda. Özellikle yaşı biraz daha büyük olan insanlarda veya herhangi bir kazadan sonra bir baş dönmeniz varsa veya duyu kaybınız varsa kesinlikle günde bir bardak içmenizi öneriyoruz sevgili dostlar. Damar sertliğini vücuttan oluşmamasını sağlar ve damar sertliğini dindirir. Peki vitamin değerleri nedir? Hemen onu anlatalım. Ee, sevgili dostlar, içinde yüksek oranda B vitamini ve A vitamini içerir. Mineral gruplarında magnezyum, kalsiyum, demir ve e, manganez çok yüksektir. Peki kimler kullanamaz? Onu söyleyelim sevgili dostlar. Böbrek yetersizliği olanlar çok ileri seviye, bunlar kesinlikle kullanamaz. Kan sulandırıcı kullananlar sevgili dostlar, çubuk tarçın doğal bir kan sulandırıcı olduğu için kan sulandırıcı kullanıyorsanız bunu ya üç günde bir kullanın ya da haftada bir kere kullanmanızı öneriyoruz. Ekstra kan sulandırmasın diye. Ve sevgili dostlar, hamileler ilk altı ay ve emziren anneler ilk altı ay kesinlikle kullanamaz. E, hekiminize sormadan zaten kullanmayın. E, bir tanesini alıyorsunuz, birkaç parça yapıyorsunuz, cezveye koyuyorsunuz. Su kaynamaya başladıktan sonra dilerseniz üç dört dakika kaynatabilir. Dilerseniz de sıcak suda beş dakikada demleyebilirsiniz. Çok sert kabuklu olmadığı için hem kaynatılabilir hem demlenebilir. Sizler nasıl isterseniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese şifa olsun.